Herkese selam dostlar. Kaşıkçı Elması kanalına hoş geldiniz. Ben Yaz, yanımda Utku ve Kadir var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugünkü amacımız normalde Nether'a gidip işte kasılmaktı. Kadir'in de burada ev yapması, gelişmesiydi. Biz videoyu çektik ama sesimin kapalı olduğunu anladık. Allah'tan çok şey olmadı yani. Geç fark etmedik. Evet dostlar, en son buradan gidiyorduk. İnşallah ölmeyiz yani.
Aa, Ghast var, Ghast var, dikkat et. Nereden vuruyor?
Oy. Evet dostlar, dediğim gibi sorunlar yaşamıştık. O yüzden şu an bu ikinci videomuz yani. Hadi. Tuttu be.
Bir tane tuttur artık. Yanında. Aa, gözyaşı düşürdü. Gözyaşı düşürdü.
A few moments later.
Evet dostlar, tekrardan geldik. Utku'nun buraya gelmesi bir yarım saat sürdüğü için şey oldu. Gel Utkucuk. Utku'nun değişine göre Utku, hatta Profesör Doktor Utku, sen açıkla.
Gaz saldırıyor, dikkat et. Benim tahminime göre genelde bu bazalt biyomunun ilerisinde veya soluna doğru genelde kale oluyor. Kalenin bu ta
A few moments later.
Ve sonunda geldi paşa.
geldi sonunda ya. Şimdi ben en son şey diyordum, öldüm. <clears throat> Bu bazalt biyomunun bu tarafında veya genelde sol tarafında Blaze Kalesi oluyor.
<laughs>
Ben yani hep böyle oluyor. Kaç 10 yıldır oynuyorum bu oyunu, hep öyle oluyor. Gerçi yeni güncellemeyle geldi galiba.
Tamam.
Şimdi ben bu tarafta olduğunu düşünüyorum. Sen değildir diyorsun.
Peki.
Ben o taraftadır diyorum. O tarafta değilse de bu tarafta. Sen bana güvenmiyorsun.
Peki.
Devam et bakayım, görürsün.
Tamam, benim bloğum var, tamam. En son biz buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Açıkçası hiç güvenmiyorum. Lan! Bir şey var, dur.
Harbi mi? Benim dur çanklar çanklar art.
Vallahi. O bir şey var, bir şey var.
Dur dur dur, çankları arttırayım ben de bakayım.
Oha! Oha! Bir dakika, bir dakika, yanıyorum. Herhalde şey. Gerçekten.
Aa, kale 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 kale.
Utku al.
Bak ne dedim ben sana? Ne dedim ben sana?
Oha!
Ne dedim ben sana?
<laughs>
Ne dedim ben sana? Gördün mü ya? Abi dinle oğlum.
Cidden cidden inanmıyordum. Oha. Biz buradan nasıl gideceğiz bu arada?
Oo! Nasıl geçeceğiz biliyor musun?
Bak, taktiğimi göstereyim.
Koşarak. Oo oğlum kaç tane blaze var?
<laughs>
15 yerden alev topu geliyor.
<laughs> Biraz öyle oluyor.
Atla atla bir lan gaz da vuruyor, gaz da vuruyor. Oo! Atla.
<laughs>
Atla bir yere atla artık. Gaz da vuruyor, Blaze de vuruyor.
Bu.
Her yerden vuruyorlar.
Atla! Allah! Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda geldik Utku Bey'le. Bize saldırıyorlar diye kendimizi bir kulübeye hapsetmiştik. Evet. Geliyor geliyor arkada.
Aa, düşürdün mü?
Aha.
Düşürmedi değil mi?
Yok, kılıç şey yaptı. Şimdi amacımız nedir?
Kas kılıç.
Nedir? Utku, Profesör Doktor Utku.
Amacımız Blaze kesmek ve Blaze spawnlarını bulmak önce. <clears throat> Berbat bir kale.
Berbat bir kale.
Ben niye alamadım? Ben de aldım. Oo. Sen çık istersen, sen çık istersen.
Utku hadi vur.
Ya, vuruyorum ya.
Utku öldü. Aha ben de. Arkadaşlar ben vazgeçtim Nether'dan. Kadir'e yardım etmeyi karar verdim artık. Burada etrafta kasılmayı düşünüyorum. İlk başta yemek toplayacağım. Yemek. Ve keşif tarzı bir şey işte. Onun gibi.
Yani yemek toplamaktan ziyade şuraya bir hayvan çiftliği yapsan daha güzel olur.
Aynen hayvan toplayacağım ya da. Hayvan getireyim. Evet arkadaşlar, getirdik koyunlarımızı.
Ölüyordum lan.
Birisi çok yakışıklı. Birisi de çok güzel. Gel bakalım kulübeye.
Siyah olan mı yakışıklı?
<laughs> Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Dur açayım.
Şöyle iki tane alayım. Gel bakayım. Şöyle siz burada bekleyin. Abi.
Ben gitmiyorum daha ya. Bana ne?
Ben de bu kararı alacağım.
Arkadaşlar biriniz yapacak nedir işini?
Bir 5 dakika.
Ben madene gidiyorum kardeşim. Ben madenciyim.
Nedir o zaman üçümüz sonra halledelim.
O zaman aynen bir sonraki bölümde Nether işini hallederiz. Şimdilik bu
Bir sonraki bölüm 15 dakika sonra.
işi askıya alalım. Şöyle ben sizin kafesinizi hazırlayayım. Biraz
Askıya alıyor, tekrar ele almayacak.
gel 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 gel.
Wow, koyunlarımızın yeri çok iyi. Tam da ağacın yanı.
Hop kapattım.
Bunları sonra başka bir yere taşıyalım.
Şimdi bir dakika. Önemli bir soru. Tam şu an burada bir anket çıkartıyorum arkadaşlar. Koyunlardan doğacak çocuğun rengini bilene kanalın şifresi.
Lan
Kanalın şifresi.
Tahmin edebilir miyim hocam?
Evet.
Siyahla beyaz mı? İki tane koyun.
Evet, siyah, siyah ve beyaz.
Koyu gri.
Koyu gidiyor. Kadir sen ne diyorsun?
beyaz.
Ben de siyah diyorum.
Beyaz olmaz ya. Ya koyu gri olacak ya siyah olacak.
Ve bak.
Siyah daha baskın.
<laughs> Koyu gri oldu.
Ne oldu, siyah mı?
Koyu gri oldu.
Harbi mi?
Evet,
Harbi koyu
Ver kanalı şifresini.
koyu
Kanal şifresini ver.
gri oldu.
koyu griyi bilen arkadaşlarımıza kanalın şifresini vereceğim. Doğru tahmin eden arkadaşlar yorumlara yazabilir. Yorumlarda onlara kanalın şifresini vereceğim. Belki kanalın şifresini yazarım.
Onu da
1 2 3 Ruhi 1 Ruhi
Yağız 1 2 3.
<laughs>
<laughs> Ruhi 1 2 3 olabilir.
Ama harbi iyi tahmin ettim.
Evet, güzel tahmin. Kadir Bey ne yapıyorsunuz? Mimar Kadir. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı da getirdik. 3 tane tavuk geldi. Hanemize hoş geldiniz beyler, bayanlar. Lan şey gitti. Allah Allah. Lan ne yapıyorsun?
Tavuk.
<laughs> Tavuk firar etti.
Sen kır demedin mi? Sen kır demedin mi?
Gel gel. Bak oraları kapatacağım. Ya ne yapıyorsun?
Dur orayı kapattım, kapattım.
Heh.
Sen nasıl çıkacaksın oradan?
Hadi bakayım al.
Yağız şuradan çık, geri kapatayım. Ha, tamam. Koymuşsun, okey. Çık. Kapat artık.
Kapat. <laughs> Kapat. Ya kapatsana.
Oğlum, <laughs> bendeymiş, farkında değilim. Bendeymiş, sana geldi sana.
<laughs> Dur. Hop.
Sok artık içeri. Tamam.
<laughs>
Kapat. Çık hızlıca, çık. Hızlıca çık.
Kapat kapat kapat.
<laughs> Bir tanesi gene kaçtı.
<laughs>
İçeri sok.
Gel gel.
<laughs> Hızlı hızlı.
Gel. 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 <laughs> Gel.
Tamam. Çık.
Kapat.
Bak buğdayı bırak, hızlıca çık. Bak. Bırak çık. Bırak artık.
Heh, şükürler olsun.
Tamam. Aa! Ölüyordum. La dur dur, ikiniz bir yerden niye saldırıyorsunuz?
Utku Bey. <laughs>
Oğlum bekleyin lan, geliyorum, bekleyin lan.
Oha. Utku ne yapıyor?
Vuruyorum. Da kaçıyorum şu an, yarım kalbim var. İki taraflı vuruyorlar bana.
Utku'nun ne yaptığını görebildin, gördünüz mü?
Aa!
Gördüm.
Gelme! Çok, çok ev yankılandı lan, çok bağırdım.
<laughs>
<laughs> Gelme gelme.
Hadi vur vur.
Hadi vur vur diyor. Yarım kalbim var zaten.
Tamam tamam tamam, barış barış barış. Tamam.
PvP'de alamazsın beni.
Peace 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 peace.
Gel lan.
Bu ağaç çok büyümüş ya.
Gel lan.
Dur bir saniye, kalbimi yenileyim de öyle geleyim, olur.
Nasıl yenileyeceğim?
Yemek yiyeceğim, beklersen 2 dakika.
Hayır.
Aa!
<laughs> Ah, al sana.
Bu ağaç niye bu kadar büyük ya?
Yes.
Bekle lan, geliyorum, bekle lan sen.
P P S kolaydı.
Bekle bekle sen.
Dur, tavuk götüreceğim.
Kolaydı. Kolaydı.
<laughs> Oha. Hileyi görüyor musunuz?
Ne hilesi kardeşim, bilek gücü hile diyor burada. Bilgisayarım 10 FPS şu an zaten.
<laughs> Utku bir vurur musun bana?
10 FPS'ten yukarısında patlıyor.
Bak bak nereden vurdu? Hayır. Tuzağa düştüm. Tuzağa düştüm.
Bu ne oğlum?
Üstüm kapandı.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya kapatamadım.
Siz bir VS atacakmışsınız gibi ama.
Ben alırım ki. Hile açması.
Alırsın alırsın, başını alırsın.
Hadi şu yatağı verin de uyuyak ya. Saat olmuş gecenin 12'si.
Aa, vuramadın artık. Vur artık. Oğlum daha 8 kalbim var.
Neyse. Lan.
8 kalbim var.
Oha ben nerede doğdum? Ha, tamam yakın oldu.
Utku yatağını kırdığı için.
Clutch'a gel.
Pardon, sen kendi yatağını kendin kırdın.
Clutch'a gel. Clutch'a gel.
Gel gel gel. Nerede? Nerede?
Tamam.